Herkese selam arkadaşlar. 27 Şubat iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün biraz keyfim yok açıkçası. 26 Şubat için çok güvenli bir kombin vardı. Ama başarısız oldu. Başakşehir çok iyi oynadığı mücadelede kaybetti. Şöyle o maça bakalım izlemeyenler için varsa. Bakın. Başakşehir'e bakın. 13 şut, 3 isabet. Kaçan net pozisyon, rakip ceza sahasında topla buluşma, baskı metreye bir de baktığımız zaman zaten oldukça iyi oynuyordu. Fakat bir anda 39 ve 41'de Karagümrük'ün zaten bakın daha da baskısı olmadı maçta. Ani attığı gollerle 2-1 öne geçtiler. Sonra Başakşehir tekrardan skora ortak olamadı ve mücadeleyi kazanamadı. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Başarısız olduk. 27 Şubat'ta iki mücadele seçtim sizler için. Gollere yöneldim. Çok da uzatmadan anlatayım. Belki zaten çok da fazla izleyen yoktur artık zaten. İki takıma baktığımız zaman şöyle puan durumuna bakalım. Napoli şampiyonluk adaylarından 54 puanda, Inter 55 puanda, Milan 57 puanda, Lazio Avrupa potasına girmek istiyor 43 puanda. Hatta Lazio Şampiyonlar Ligi potasını zorlamak istiyor. İki takım için de oldukça önemli bir mücadele. Oranlara baktığımız zaman 2.55 Lazio, 2.90 beraberlik, 2.12 Napoli galibiyetinin oranı var. Baktığımız zaman aralarındaki mücadele 4-0, 5-2, 2-0, 3-1 gibi mücadeleler var. Genelde gollü geçen mücadeleler. İki takım da son haftalarda kötü. Lazio son 4 maçtır kazanamıyor. Inter'le 1-1 berabere kaldı. Avrupa Ligi'nde Barcelona'yla 1-1 berabere kaldı. Geldi ligde lider olma fırsatı varken Cagliari ile berabere kaldı. Sonra kendi evinde Barcelona 4-2 mağlup olup Avrupa'dan elendi. Elinde sadece lig kaldı. Uzun uzun yıllardan sonra tekrardan ligde şampiyon olmak istiyorlar. O yüzden artık mutlaka bu maçı kazanmak zorundalar. Lazio'ya baktığımız zaman inişli çıkışlı bir performansı var. Bir türlü bir istikrar sağlayamadı. Empoli ile 3-3 kaldılar. Daha sonra Udinese'yi 1-0 yendiler. Atalanta ile 0-0 kaldılar. Bologna'ya 3-0 yendiler ve son olarak Avrupa'da Porto ile 2-2 berabere kaldılar. Toplamda 3-3 mücadele. Kim tur atlamıştı bu mücadelede ya? Bakalım şöyle. Evet, Porto 2-1 yenmişti. Porto mücadelede tur atlayan taraf oldu. Şimdi bu mücadeleye baktığımız zaman arkadaşlar Napoli gol atıyor. Lazio da gol atıyor. Napoli iç saha performanslarına baktığımız zaman Lazio iç sahada son iki mücadelesinde 5 gol attı. Napoli de son 5 deplasman mücadelesinde gol atıyor. Ben bu mücadelede iki takımın da gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum ama karşılıklı golden ziyade gollü bir maç olmasını bekliyorum. 1.72 orandan bu mücadele için benim tercihim 2.5 üst şeklinde. Her ne kadar insanlar bu mücadeleyi alt düşünse de ben bu mücadelenin rahat bir şekilde 2.5 üst biteceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Diğer mücadelemiz Barcelona Atletik Bilbao mücadelesi. Barcelona tarihin en kötü sezonunu geçiriyordu. Daha sonralardan biraz toparlandı. 4. sıraya kadar geldi. Bu sene şampiyonluk umudu yok. 18 yıl sonra ilk defa Avrupa Ligi'nde oynuyorlar. Galatasaray'la eşleştiler. Yavaş yavaş toparlanma sinyalleri veriyorlar. Özellikle devre arasında yaptıkları transferler takıma iyi uyum sağladı. Bunlardan dolayı da bir çıkış yakalamaya başladılar. Son haftalarda oldukça formdalar. Şöyle baktığımız zaman Barcelona'ya Atletico Madrid 4-2 yendi. Espanyol'la 2-2 kaldı. Napoli 1-1 kaldı. Valencia'yı 4-1, Napoli'yi 4-2 gibi geçti. Oldukça gollü mücadele oynuyorlar. Gol atıyorlar ama gol de yiyorlar. Atletik Bilbao da son haftalarda oldukça formda. Real Madrid'i 1-0 yendi. Espanyol'u 2-1 yendi. Valencia ile 1-1, Mallorca'ya 3-2 yendi fakat daha sonra Real Sociedad gibi ligin kaliteli ekiplerinden birisini 4-0 mağlup etti. İç saha dış saha durumlarına baktığımız zaman Barcelona gollü mücadele oynuyor. Atletik Bilbao da gollü mücadele oynuyor. 1.42 Barcelona, 3.50 beraberlik, 4.60 Atletik Bilbao. Atletik Bilbao 37 puanda. Şöyle 6, 5, 4 hani bu sıralara girerek artık bir Avrupa'ya gitmek istiyor. Barcelona daha üst sıralara çıkıp Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor. Yıllar sonra Avrupa Ligi'ne düştü. Ben bu mücadelede keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Barcelona'nın hem son haftalarda gelişen pozitif yönlü atakları hem de kalesini gole kapatamaması, Atletik Bilbao'nun da komplike bir takım olmasından ötürü ben bu mücadelenin de gollü olmasını bekliyorum. Bu mücadele için de 2.5 üst tercihini oynayacağım. Bu mücadele için benim tercihim 2.5 üst şeklinde. İki tane üst mücadelesi seçtim sizlere. Lazio Napoli 2.5 üst, Barcelona Atletik Bilbao 2.5 üst şeklinde. Şimdi bir de kombinlerimi size kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kuponumuzu oynayalım. Futbol, İspanya, La Liga, Barcelona Atletik Bilbao toplam goller 2.5 üst, 1.89 gibi güzel bir oranı var. İkinci mücadelemize gelelim, İtalya Ligi'ne. Oranının yüksek olacağını düşünüyorum ama gerçekten güveniyorum. Oran sizleri korkutmasın arkadaşlar. Lazio Napoli 2.5 üst 1.92. Toplam oranımız 3.62. Şöyle kombinimizi oynuyoruz arkadaşlar. Kombinim bu şekilde. Umarım artık bir çıkışa geçeriz. Kötü günleri geride bırakırız. Hani gerçekten maçlar anlattığım gibi gidiyor ama bizde mi bende mi bir şanssızlık var, oynayan birinde mi bir şanssızlık var bilmiyorum. Hani Başakşehir oynuyor ama tık tık 2 dakikada gol yiyor, maç öyle gidiyor. Yani gerçekten artık anlamlandıramıyorum bu şanssızlığı. Umarım kazanırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.